Oyunculuk kariyerine ara veren Meltem Miraloğlu, sonrasında Amerika'ya yerleşmişti. Orada kendisinden kırk sekiz yaş büyük A B D'li Patrick Grady ile nikah masasına oturan oyuncu, aradığı mutluluğu bulamamış eşi tarafından terk edilmişti. Bir ailenin yanına çocuk bakıcısı olarak yerleşen Miraloğlu, kendine yeni bir yol çizmişti. Amerika'da yeni bir hayata başlayan genç oyuncu, sürpriz bir karar aldı. Organ alacak parası olmayan insanlara bağışladım. Organlarını bağışlamak için gönüllü olan Miraloğlu, Amerika'da organ bağışı yaptım. Ben öldükten sonra bütün organlarımı, anne babası olmayan ve organ alacak parası olmayan insanlara bağışladım mesajını paylaştı. Teklif gelmiyor. iki bin on dokuz yılında Amerika'ya yerleşen Meltem Miraloğlu, beni ekranda görememenizin sebebi, şu an bir proje teklifi gelmiyor ve proje teklifi alamadığım için ben bugün Amerika'dayım ve beni ekranda göremiyorsunuz ifadelerini kullanmıştı. Kaynak bağlantısı, haberler nokta com blogtest.